Ekran başında bizleri izleyen değerli dinleyicilerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii Temmuz 2020 itibariyle oldukça hızlı, yoğun bir 7 ayı dünya olarak geride bırakmış bulunmaktayız. Hemen hemen yeryüzündeki bütün insanları ilgilendiren, insanlık tarihi boyunca da nadir rastlanabilecek nitelikte bir salgın hastalıkla karşı karşıyayız. Dolayısıyla herkesi çok yakından ilgilendiren önemli bir sorunu dinamik bir şekilde yaşıyoruz. Tabii bu sorunla ilgili olarak insanlar genelde akıllarındaki soru işaretleri üzerinden hareket etmeyi tercih ediyorlar. Buna göre bir pozisyon alma durumu söz konusu. Dolayısıyla covid19 olarak adlandırılan hastalık ve dünyada yaygın bir şekilde pandemi seviyesinde sorun oluşturmuş olan bu enfeksiyon hastalığıyla ilgili olarak dilerseniz başlangıçtan bugüne kadar kafamızdaki soru işaretleri, yanıtlanması gereken sorular üzerinden kronolojik bir sunum yapmayı planlıyorum. Tabii başlangıçta işte 2019 yılının sonu 20 başı itibariyle medyaya yansıyan haberlerle biz Çin menşeli bir virüs hastalığının ortaya çıktığını duymaya başlamıştık. O zaman için aslında Uzak Doğu'da yine geçmiş yıllarda olduğu gibi Çin'de başlamış ve bir şekilde orada lokalize olarak kalabilecek enteresan bir hastalıkla karşı karşıyayız şeklinde daha magazinsel bir merak üzerinden özellikle ülkemiz açısından takip ettiğimiz bir durum idi. Bu 2019 yılı sonu Çin'deki viral hastalık haberlerinin hemen akabinde hızlı bir şekilde durumun hiç de böyle olmadığı, ilk önce çevre ülkeler bağlamında, ardından Çin'in 21. yüzyıldaki konumu ve insan ticaret trafiği açısından kilit rol oynuyor olmasının ortaya sunmuş olduğu bir takım kolaylaştırıcı faktörlerle beraber çok hızlı bir biçimde kıtalar arası yayılımla bir virüsün oluşturduğu, gizemini koruyan bir hastalıkla Ocak ayı itibariyle karşı karşıya olduğumuzu fark etmiş olduk. Tabii bütün dünya artık bu durumun sıra dışı bir durum olduğu, enteresan yerlere gidebileceği noktasında ipuçlarını görmeye başlarken ülkemizde bizler de acaba Türkiye'ye bu viral enfeksiyon ulaşabilecek mi endişesi taşırken diğer taraftan da henüz vaka yaşamamış olmanın verdiği rahatlıkla gündemi takip ediyor idik. Sonrasında yaşananları her birimiz biliyoruz. Ardından Mart ayı itibariyle hem dünyada pandemi, tüm dünyayı etkileyen bir enfeksiyon hastalığı ilanından sonra hem de ülkemizde Mart ayının ortalarında ilk vakanın görülmesiyle beraber artık bu salgın hastalığı her bir birey olarak duygularımızda, reflekslerimizde, kaygılarımızda yaşamaya başladık ve bugün itibariyle Nisan Nisan-Mayıs ayında vaka sayısı itibariyle pik yapmış. Haziran itibariyle de kontrol altına alınmış ve halen günlük ortalama 1900 vaka ortalamasıyla giden bir salgın hastalığı ülkemizde yaşıyoruz. Öte taraftan da artık dünyada milyonlarca insanı etkileyen, 600 bin insanın üzerinde insanın ölümüne sebebiyet veren ciddi bir tabloyla karşı karşıyayız. Başlangıçta bu hastalık nereden çıktı, nasıl oluştu şeklinde spekülatif bir takım sorular vardı. Sonrasında bugün geldiğimiz noktada ise bu hastalık ne zaman bitecek, tedavisi, etkin aşısı nasıl bulunacak şeklinde sorularla daha çok kafamızı meşgul ediyoruz. Bu noktada özellikle viral hastalığın nereden çıktığı, nasıl oluştuğu yönündeki spekülasyonlar aslında insanların hastalığa karşı vermiş olduğu tepkileri de yönlendiren bir soruya dönüşmüş durumda. Dolayısıyla bu kısmın aydınlatılmasının ya da buradaki soru işaretlerine yanıt verilmesinin değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle salgın ilerledikten sonra, insanlarda belli bir bıkkınlık oluştuktan sonra bu viral hastalığın birileri tarafından kurgulanmış olacağı gerçeği, dolayısıyla bu kurgunun aleti olmama adına daha serbest hareket edilmesi gerekir şeklindeki yanılgıların da bir faturası olabilecektir. Bununla ilgili de ciddi çekincelerimiz var. Dolayısıyla başlangıçta bu iş nereden geldiği noktasında mevcut veriler ışığında şunu özetleyebiliriz. Biz biliyoruz ki bu insanlık tarihinde oluşan ilk salgın hastalık değil ve muhtemeldir ki sonrasında benzer salgın hastalıklarla yine karşılaşacağız. Ama neden bu kadar önemli hale geldi? Çok daha fazla insanı etkiliyor olması kısa süre içerisinde ülkemizde de ciddi bir salgın hastalığı yol açıyor olması yakın tarihte bildiğimiz pek çok hastalığa göre farklı bir durumla, kaygıyla, endişeyle karşılamamıza sebebiyet verdi. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsanoğlu var olduğundan beri benzer salgın hastalıklarla karşılaşmıştır. Bunun nedeni ağırlıklı olarak tabii virüsler, bakteriler, başka küçük canlılar üzerinden oluşabilen enfeksiyon hastalıkları var. Bir bakterinin yol açtığı veba hastalığının onlarca yüzyıl boyunca insanlık tarihinde ne tür trajedilere yol açtığını biliyoruz. Diğer taraftan bir viral enfeksiyon hastalığı olan influenza'nın, gripin belli periyotlarla ne tür problemler oluşturduğunu güncel yaşantımızda da teyit ettik. 20. yüzyılın başında İspanyol gribi olarak adlandırılan gripin, viral enfeksiyon hastalığının milyonlarca insanın ölümüne yol açtığı net olarak tarihi kayıtlar arasında yer alıyor. Dolayısıyla bu enfeksiyon hastalıkları nereden çıkıyor sorusunun yanıtı aslında ağırlıklı olarak şu. Bu koronavirüs özelinde de bunu söyleyebiliriz. Normalde var olan, özellikle de hayvan rezervuarlarda, pek çok hayvanlarda var olan, bu hayvanlarda bazen hastalık yapan, bazen de hastalık yapmaksızın bulunabilen virüslerin sürekli milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca kez çoğaldığını düşünelim ve çoğalırken sürekli değiştiğini, dönüştüğünü düşünelim. Kendi insan genetiği açısından da bunu düşünelim. Hani dedemizle olan benzeşiklik durumumuzu bir değerlendirelim. Babamız daha çok benziyor, biz babamıza benziyoruz. Bizim evlatlarımız dedesine ne kadar benzer şeklinde çoğalmayla beraber aslında soyuna benzeme ama bir miktarda değişmeyle giden bir süreçte iç içeyiz. İşte virüslerde de bu hayvan rezervuarlarda, hayvanlarda bulunan virüslerde sürekli çoğalma faaliyeti sırasında olağan bir değişim söz konusu. Ve bu değişimin bazı yansımaları oluyor. Virüsün tabiri caizse huyuna da yansıyor bu.
Başlangıçta bir hayvanı enfekte eden, hasta eden bir virüsün sonrasında başka bir hayvanı da hasta edebilme, hatta insanlarda adaptasyon kazanabilirse insanları hasta edebilme süreci bildiğimiz, bilim dünyasının bildiği, yüzlerce defa şahit olduğu bir durum. Şimdi koronavirüs özelinde bunu değerlendirecek olursak, koronavirüsler doğada en yaygın bulunan virüs ailesi. Yüzlerce farklı hayvan türünde bulunan binlerce farklı koronavirüs var. Ve bu koronavirüsler tabiatı itibariyle değişime, dönüşüme, mutasyona çok açık olan virüsler. Geçmişte de özellikle 1960'lı yıllarda normalde insanlarda enfeksiyon hastalığı yapmayan koronavirüslerin yine yarasa ve benzeri hayvanlardan değişerek, dönüşerek insanlarda soğuk algınlığı gibi daha ılımlı bir hastalığa yol açtığını biliyoruz. 2000'li yılların başında birinci SARS olarak artık adlandırabileceğimiz yine Çin menşeli ciddi solunum sıkıntısına yol açan bir enfeksiyonun varlığı. 2010'larda Orta Doğu'da ciddi solunum sıkıntısına yol açan MERS olarak adlandırılan hastalığın ve virüsün ortaya çıkışı hep bu değişken kalabalık koronavirüs ailesi içerisinden bazılarının değişerek dönüşerek insanlarda enfeksiyon yapabilme kabiliyeti kazanmasıyla ilişkilidir. Peki neden son yıllarda bu tarz şeylerin sıklığı artmaya başladı yorumunu yapacak olursak, biz biliyoruz ki az önce bahsettiğim bu virüsleri taşıyan hayvanlar ve insanların onların hayatına girmesi olayının artan dünya nüfusu, kırsal kesimlerin insan nüfusuna açılması, özellikle işte Çin gibi kalabalık nüfus içeren ülkelerde ormanlık alanların insanlara bir şekilde tarıma açılması gibi faaliyetlerin normalde insanlarla çok temas yüzeyi olmayan bu hayvanlar ve bu hayvanların taşıdığı virüslerin insanlara sıçrayabilme olasılığını ne yazık ki artırmış oldu. Şimdi geleceğe dönük bir araştırma var. Afrika üzerinde konuşalım. Afrika'da yarasalarda bulunan bir koronavirüs türü var ve bu koronavirüs türünün insanlarda, bizlerde solunum yolu enfeksiyonu yapabilecek potansiyel taşıdığını şu an biliyoruz. Ama henüz tam olarak bizim hücrelerimizde çoğalabilecek kabiliyeti kazanacak bir mutasyonu gerçekleştirebilmiş değil. Buradan şu tahminde bulunmak belki mümkün olabilir. Oradaki küçük bir mutasyonla Afrika menşeli yeni bir salgın hastalık olabilir mi? Olabilir. Bütün bunları neden anlattım? İşin doğasında, biliminde ve geçmişte defalarca yaşanmış örneklerinde gördüğümüz üzere hayvanlarda var olan ve sıkça değişim eğilimi olan bu virüslerin bizim onlarla temas yüzeyimiz arttıkça bizlere enfeksiyon olarak geri dönme olasılığı daha fazla olacaktır. Bugün için elimizdeki kanıtlar 2019 yılı sonu itibariyle başladığını, geldiğini düşündüğümüz bu viral hastalığın Çin'deki yarasa kaynaklı koronavirüslerin bir şekilde aracı hayvan ya da direkt olarak insanlara sıçradığı yönünde bilgilerdir. Elbette ki laboratuvar üretimi olabilir mi? Başka bir takım manipülasyonlar olabilir mi şeklindeki soru işaretleri bilimin beslendiği kaynaklardır. Fakat şu an için güncel veri bunun doğal bir viral enfeksiyon olduğu yönündedir. İster doğal olsun, ister manipülasyonla elde edilmiş bir viral enfeksiyon olsun, sonuçta gerçek ciddi bir hastalıkla karşı karşıyayız. Ve bu hastalığın kötü tarafı solunum yoluyla bulaşabilen, ki solunum yoluyla bulaşabilen hastalıkların insanlar arasındaki yayılımının diğer yollarla bulaşan hastalıklara göre daha olduğunu biliyoruz. Evet, tabii solunum yoluyla bulaşan etkenlerin insanlar arasında daha yaygın, daha hızlı yayıldığını biliyoruz. Dolayısıyla şu an aslında yaşadığımız bütün stres, tedbirler, almamız gereken önlemler, bireysel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibi soruların yanıtı da aslında bu solunum yoluyla bulaşıyor olmasından geçiyor. Arada şunun altını tekrar vurgulamak isterim bizi izleyen herkese. Virüs ister doğal yollarla oluşsun, ister birileri manipülasyonla bunu elde etmiş olsun, ister bazı ülkelerin başka bir ülkeye bir şekilde ticari kaygılarla ya da başka amaçlarla oluşturduğu bir etkenmiş iddiaları olsun ki bunlara ben katılmıyorum. Sonuç olarak bizim almamız gereken tedbirler ya da önlemler değişmeyecek. Tabii bunun üzerinden oluşturulan başka spekülasyonlar da var. Yaşam tarzı ile ilgili bir takım iddialar var. Virüs üzerinden bize bir şeyler mi dayatılıyor gibi bir takım ifadeler var. Bunlar bizim virüse karşı mücadelemizi sulandıran, dikkatimizi başka yere çekebilen, çok da üzerinde durulmaması gereken durumlar. Çünkü biz normal hayatımıza bir şekilde teknolojiyle olan hayatımıza belki uzaktan erişim şeklinde iletişim biçimimiz değişmiş oldu ama onun dışında gündelik hayatımızla ilgili olarak bir dayatmayla da karşı karşıya değiliz. Bu konuda kendi özgür irademiz üzerinden de yapmamız gereken farklı şeyler var. Şimdi tabii artık gerçek bir hastalıkla karşı karşıyayız. Solunum yoluyla bulaşan bir virüsten bahsediyoruz. Tabii solunum yoluyla ilgili olarak da başlangıçta mesela kızamık hastalığında çok uzak mesafelere de bulaşan virüs partiküllerinden bahsederiz biz. Bu SARS-CoV-2 olarak adlandırılan COVID-19 hastalığının etkeninin çok uzak mesafelere ulaşabilecek partiküller içerisinde, parçacıklar içerisinde yer almadığı fikri ön plandaydı. Yani biz nefes alıp vererek, öksürerek, hapşırarak ağzımızdan belli boyutlarda parçalar dışarıya çıkarırız. Bu parçaların boyutları farklıdır. Boyutlarına göre de aldıkları mesafeler fark eder. Virüs daha küçük parçacıklar üzerinde yer alırsa daha uzun süre havada kalma, daha uzak mesafelere gitme şeklinde bir durumla karşımıza çıkar. Başlangıç verileri virüsün daha çok büyük partiküller üzerinde yer aldı ve kısa mesafeler üzerinden bu işi bulaştırdığı yönündeydi. Sonrasında uzak mesafelerle de bir takım havalandırma faaliyetleriyle de virüsün bulaşabileceği yönünde kanıtlar ortaya çıktı. Dolayısıyla şu an gündelik yaşantımızda özellikle gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz yerlerde klimaların mesela çalıştırılmadığını, izin verilmediğini görüyoruz. Neden çalıştırılmıyor kardeşim, abartılmasın şeklinde bir refleksle de karşı karşıya kalabiliyoruz. Onun arka planındaki gerçek işte bu havada bulunan virüsün küçük partiküller ve havalandırma faaliyeti üzerinden, hava akımı faaliyeti üzerinden daha uzak mesafelerde başka insanlara bulaştırabilme, virüsün yayılımı açısından risk oluşturması şeklindedir. Tabii bizim bu konuda bazı avantajlarımız da var. Türk toplumu olarak, biz kendi toplumumuz olarak avantajımız var. Virüs bizim zarflı virüs dediğimiz dış kısmında nispeten diğer virüslere, diğer mikroorganizmalara nazaran zayıf bir yapı içeriyor ve bu zayıf yapıyı gündelik hayatımızda sıkça kullandığımız kolonya ile bertaraf edebilme şansımız söz konusu. Bizim Geleneksel anlayışımız içerisinde kolonya kullanımı yaygın olarak mevcut. Onun tabii ki kullanım alanları, nasıl kullanmamız gerektiği kısmı ile ilgili olarak da bir belleğimiz var. Bu noktada belki başlangıçta gerçekten ülkemizde çok iyi yönetilen bir virüsün Türkiye'ye gelme süreci var. Gerçekten ülkemize geç gelmiş, etrafımızdaki ülkeler ve hareketliliğe bakacak olursak geç ulaşmış bir enfeksiyondan bahsediyoruz. Burada ciddi ülke olarak bir başarımız söz konusu. Ardından viral enfeksiyonun oluşan hastalardaki tabloların yönetilmesi noktasında sağlık hizmetleri ve sağlık altyapımız açısından ciddi bir başarı öykümüz var. Biz Mart ayında, Şubat ayında neleri gördük? İtalya'dan, İran'dan, başka ülkelerden bir takım insanlar, hemşireler, evde yalnız kalmış öğrenciler, yan odada kaybettiği arkadaşını, kardeşini ağlayarak anlatan insanlar, işte hastane koridorlarında nefessiz kalmış bireyler, yetişemeyen solunum cihazları, çökmüş sağlık sistemleri gibi manzaralar ve ajitasyonlar gördük. Ve bunların hepsi gerçekti. Hamdolsun ülkemiz açısından, ülkemizin varmış olduğu nokta açısından, sağlık sistemimiz ve altyapımız açısından şu ana kadar böyle bir tıkanmışlık ya da sağlık hizmetlerinde moralimizi bozacak görüntülerle hiç karşılaşmadık. Bu noktada ciddi bir başarı öykümüz var. Ama belki şu günlerde bir öz eleştiriyi de hak ediyoruz. Ülke olarak başlangıcın geciktirilmesi, sağlık hizmetlerinin güzel yürütülmesi kısmındaki başarımızın artık uzun soluklu olarak kontrollü sosyal hayat kısmında biraz da bireysel olarak hepimize tek tek görevin düştüğü, vatandaşlık faaliyetleri kısmında tek tek ödevlerin düştüğü kısımda biraz rehavetin getirdiği rakamsal anlamda bir başarısızlık da söz konusu. Burada virüsün bulaş yollarını, havayla bulaşan hastalık etkeni kısmında öteden beri maskenin kaçınılmaz, vazgeçilmez bir tedbir olduğunu, mesafe kurallarına uyulmasının çok daha önemli olduğunu, insan çıkartılarıyla, solunum çıktılarıyla, özellikle olarak sekresyonlarıyla bulaşmış yüzeylerin ve bu yüzeylere temas sonrası özellikle kendi ellerimizin bizlere enfeksiyonun bulaştırılması açısından bir zincir oluşturduğunu bilerek çok basit olarak otoriteler tarafından defalarca dile getirilen maske kullanımı, fiziksel mesafeye uyulması, zorunlu olmayan toplu bir takım organizasyonlardan kaçınılması, zorunlu olmayan sosyal faaliyetler ve kalabalık ortamlardan kaçınılması gibi defalarca ifade edilen bu tedbirlerin arkasında yatan gerçek budur. Virüsün bulaşma biçimi. Dolayısıyla bunun tekrar altını çizelim. Otoriteler tarafından da defalarca altı çizildi. Burası bizim kilit noktamız. Artık kafamızda şu soru işareti varsa bu hastalıktan ne zaman nasıl kurtulacağız şeklinde bir soru arıyorsak bu sorunun temel yanıtını hepimiz kendimiz içimizde yanıtlamalıyız ve birey olarak hepimiz zincirin sağlam halkası olarak devam edersek, tersinden okuyacak olursak viral enfeksiyon oluşum zincirine bir halka olarak katkıda bulunmaz isek bunun kendi ülkemiz açısından daha da kontrol edilebilir bir sınırlara ulaşacağını beklemekteyiz. Diğer taraftan tabii en çok merak edilen kısım hastalıkla ilgili bir aşı bulunacak mı? Ne tür tedbirler alınabilir?
Enfeksiyon daha ne kadar devam edebilecek sorusunun yanıtı. Bugün pek çok ülkede, gelişmiş ülkede hem tedaviye yönelik hem aşı gelişmelerine yönelik çalışmalar söz konusu. Ülkemizde de 20'ye yakın TÜBİTAK destekli projenin yarısı aşı çalışması, yarısı ise ilaç geliştirme çalışması olarak aktif bir şekilde yürütülüyor. Bu konuda dünyadaki araştırmalara paralel seyreden bilimsel bir dinamizme sahibiz ve ülkemiz açısından da yakın zamanda ümit vaat edecek sonuçların alınmasını bekliyoruz. Bu yönünde ipuçlarını da elbette ki değerlendiriyoruz, duyuyoruz. Dünyada da bu noktada artık belli aşamalara gelmiş, bireylerde yeterli bağışık yanıtı oluşturabilmiş aşı çalışmalarının olumlu sonuçlarını almaya başladık. Ama iyimser bir ifadeyle 2020 yılının sonuna kadar sahada kullanılabilecek bir aşının gelmesini de çok mümkün olarak görmüyoruz. Dolayısıyla bu yılın sonuna kadar bir şekilde basit ama vazgeçilmez, asla rehavete kapılmayacak tedbirlerle bireysel anlamda, toplumsal anlamda, tüzel kişiliklerin, organizasyonların, disiplinlerin kararı anlamında özellikle Mart ayından Haziran ayına kadar sürdürdüğümüz disiplini en azından bu yılın sonuna kadar sürdürebilmemiz gerekiyor. Tabii bu noktada özellikle genç bireylerin hastalıkları daha hafif atlatıyor olması şeklinde bir kanaatin zihinlerde kazınmış olması ki bunun aksi yönde ne yazık ki genç bireylerde kaybettiğimiz vakaları da artık görmeye başlıyoruz. Bir yanılgı var. Gençlerin özellikle bu enfeksiyonu ne de olsa hafif atlatıyorum yanılgısı üzerinden daha rahat hareket etmesi ve enfeksiyonun yayılımı açısından ciddi risk oluşturması gibi bir durum söz konusu. Bu noktada da her birey kendi üzerine düşeni yapmak durumundadır diye ifade edebiliriz. Bir de başka bir soru var. Belki merak olarak bunu da dile getirmiş olalım. Asemptomatik enfeksiyon olarak dile getirin. Aslında toplumda hasta olanların çok ötesinde bir sayıyla insanlar belirtisiz olarak bunu geçirdiler, geçiriyorlar mı sorusu var. Bunun üzerinden hastalığın ne zaman bitebileceğine yönelik bir takım öngörüler de olabilir. Bugün Amerika'da yayınlanmış bir çalışma var. Kendi ülkemizde Amerika'daki yapılmış bu çalışmaya göre daha yüksek katılımla yapılmış araştırmalar var. Ülkemiz açısından geçtiğimiz ay TÜİK tarafından yapılan bir araştırmayla 100 bireyin birinde ortalama elde edilmiş bir bağışık yanıt resmi ortaya çıktı antikor testleri üzerinden. Bu bizim beklentimizin biraz altında bir değerdi. Hani mevcut vakalar üzerinden daha fazla insanın bir şekilde virüsle karşılaşabiliyor olmasını ümit ediyorduk ama Amerika'da yapılmış yeni yayınlanmış başka bir çalışmada ise mevcut vakaların 6 ila 25 kat üzerinde aslında vakaların yaşanmış olduğu, dolayısıyla belirtisiz enfeksiyon geçiren insanların da çok daha fazla olduğu yönünde bulgular var. Dileriz, ümit ederiz ki yeni yapılan çalışmalarla da bunun teyit edilmesini dileriz ki bir şekilde belirtisiz geçiren insan sayısı fazlaysa enfeksiyonun ülkemizdeki öyküsü sonlanması açısından da bir ümit vaat edecek bir sonuç olarak karşımıza çıksın diyoruz. Karamsar bir tabloyla karşı karşıya kalmamamız gerekir. Ülkemizin, sağlık sistemimizin, Bu hastalığı karşılama, sağlık hizmeti verebilme kapasitesiyle ilgili bir sorunumuz yok. Vatandaşlarımızın algısıyla başlangıçta özellikle bir sorun yoktu ama sonrasında özellikle bunu vurgu olarak ifade etmek isterim. Alanın dışında olan koronavirüsle ilgili olarak söz söyleyebilecek durumda olmayan insanların şöhret uğruna bu koronadan, Covid'den bana ne ekmek düşer, buradan ben nasıl yürür giderim endişesiyle alakasız bilgileri bu konuya monte eden, saçma saçma ifadelerle, marjinal ifadelerle ünlü olabilmek adına, dikkat çekebilmek adına dikkatimizi dağıtan yanlış bilgiler söz konusu. Resmi otoritelerin, bu konuda kompetan bilgi sahibi insanların ifadelerinin dışındaki tedbirlere, rehavet ihtiva eden sözcüklere ya da karamsarlık içeren sözcüklere itibar etmemenizi tavsiye ederim. Hep beraber bu imtihanı da başarılı bir şekilde verebileceğimizi ümit ediyorum, diliyorum. Hepimiz için, ülkemiz için, milletimiz için, insanlık için sağlıklı, huzurlu, mutlu günler temenni ediyorum. Teşekkür ederim.